Öğretmenim, kurdele takma bana. Günaydın de elimden tut. Taşınsın sıcaklığın okuduğum ilk kelimelere. Boyamasan da olur elmamı. Olsun, kızarmasın elmam. Üzülür belki arkadaşlarım. Öğretmenim, kurdele takma bana. Yanımda kal, yaptığım resme bak. Bunu da öğretmenim, bunu da ben yaptım diyeyim sana. Gülüşünü çizeyim resim defterime. Koymasan da olur resmimi güzel resim köşesine. Hem hepimizin resmi sığmaz ki. Öğretmenim, kurdele takma bana. Sevgiyi öğret, barışı, umudu, aydınlığı. Kaldırdığım parmağı gör, korkmadığımı söyleyeyim karanlıklardan. Işığınla kucaklayayım evreni. Yıldız atmasan da olur güzel yazı defterime. Güneşim ol yeter ki üşüdüğüm zamanlarda. Öğretmenim, kurdele takma bana. Çiçekler tak saçıma. Her gün kokunu bırak sınıfa. İlk ben geleyim okula. İlk ben kucaklayayım seni herkesten önce. Kurdele takmasan da olur yakama. Kanatlarım ol uçurumlarda. Yükselirken yanımda kal. En yüksekten senin sesinle söyleyeyim. Aydınlık.